Selamlar. Doğum haritasında Venüs ve Satürn arasında sert açısı olanlar için bir video hazırladım. Umarım sizler için faydalı ve yol gösterici olur. Karma astrolojiye göre doğum haritasında Venüs-Satürn karesi kavuşumu veya karşıtlığıyla bu yaşam planına bedenlenmiş olan kişiler, bu yaşam planında sağlıklı bir aşk ve sosyal ilişkiler kurma, değer verme, sevgi alışverişinde bulunma, sevgiyi gösterme, sevildiğini hissetme, istikrarlı para kazanma veya parayı doğru yönetmekle ilgili sorunlar yaşayabilirler. Venüs ve Satürn sert açılarıyla doğan kişiler zamanla kendilerini sevilmeye layık biri olmadıklarını düşünmeye de başlayabilirler. Sevgi bağı kurmak istedikleri ya da kurdukları kişilere karşı şüphe duyabilirler. Herkese kolay kolay güvenmeyebilirler ve bu nedenle de hayatlarına kolay kolay insan almayabilirler, dahil etmeyebilirler. Bir ilişki yaşasalar bile bu ilişkinin biteceğine ya da terk edileceklerine dair de endişe ve kuruntu sahibi olabilirler. Tüm bu düşünceler zamanla kalplerini başkalarına kapatmalarına da neden olabilir. Hatta kendilerini bile sevmekten uzaklaşabilir bu kişiler. Aynaya baktıklarında gördükleri kişiden nefret etmeye, kendilerini çirkin bulmaya başlayabilirler. Kendilerini değersiz görmeye ve sevmemeye başladıkça da yaptıkları işleri de yetenekleri, yetenekli oldukları konuları da eleştirmeye, beğenmemeye ve sevmemeye başlayabilirler. Bu durumda bir süre sonra isteksizce çalışmaya ve daha az para kazanmaya da neden olabilir. Kendini bereketsiz hissetme şeklinde de devam edebilir bu durum. Hayattan zevk alamayan, mutsuz, sevgisiz, yalnız, depresif bir kişiye dönüşebilir bu ruhlar. E, dolayısıyla e, tabii ki dünyaya bedenlenmemizin birçok sebebi var ama sadece Venüs ve Satürn'ün sert açılarına bakarak söyleyecek olursak bu ruhlar aslında sevgi, değer, para konularındaki eksikliklerini görmek için bu yaşama bedenlenmiş olabilirler. Yani bu yaşama bedenlenmelerinin sebeplerinden bir tanesi bu açı olabilir. Venüs, Satürn sert açılarıyla ortaya çıkan şimdiye dek saydığım tüm sorunları yaşayan kişiler yalnızca şikayet etmeyi seçebilirler. Bir süre sonra tabii bu tüm bunları yaşadıkla, yaşadıktan sonra. Ancak bu hiçbir işe yaramayacaktır. Hiçbir şeyi düzeltmeyecektir. Dolayısıyla şikayeti bırakıp değer ve sevgiye dair problemlerin kök nedenlerini bularak bu açıların olumsuz etkilerinden uzaklaşma şansı yakalayabilirler.
Venüs ve Satürn sert açılarının olumsuz etkilerini azaltmanın ilk yolu psikoterapidir diyebiliriz. Alanında uzman bir psikolog ya da psikiyatr ile yapılacak seanslarla sevgi ve değer anlayışındaki problemlere ilişkin kök nedenler ortaya çıkarılabilir ve bunlar ortaya çıktıkça da kişi zaten açıklayamadığı, bir türlü anlam veremediği birçok şeyin nedenini anlamaya, nedenini görmeye, anlamaya ve bir takım farkındalıklar kazanmaya başlayacaktır. Bu farkındalıklar sayesinde de gereksiz kuruntulardan, şüpheden ve endişe yaratan duygulardan da yavaş yavaş sıyrılmaya başlayabilir. Zaman içerisinde kendini sevmeye başlarken hem kendini hak et, kendine hem hak ettiği değeri vermeye, hem de kendi değerini koruduğu, kendi değerini bildiği, karşı tarafın da tabii ki değerini bildiği, uzun vadeli, kalıcı, sağlam ilişkiler kurmaya da başlayabilecektir. Bir ilişkiye başlayıp onun onu sürdürebildiğini görmeye başlayacaktır. Kendini sevdikçe aynaya baktığında gördüğü kişiden de memnun olacaktır. Kendini sevdikçe ve kendine değer verdikçe yaptığı işi de yeteneklerini de sevecektir ve daha üretken olmaya başlayacaktır. Ee, ve para kazanmaya, kazandığı paranın değerini de bilmeye başlayacaktır. Böylece bereketsizim, paramın bereketi yok, ben zaten hiç para kazanamam ki algısından da yavaş yavaş çıkmaya başlayacaktır. Psikoterapinin yanı sıra doğum haritasındaki Venüs'ün iyi çalışabilmesi için astrolojik danışmanlık da alınabilir. Uzman bir astrolog tarafından doğum haritasındaki Venüs'ün incelenmesiyle aşk, değer, sevgi ve parayla ilgili sorunların ortadan kalkması için kişinin neler yapması gerektiğine dair bazı yöntemler kişiye verilebilir. Ve bu yöntemlerin uygulanışı tabii ki uygulama zamanı, uygulama şekli herkesin doğum haritasına göre de değişiklik gösterecektir. Umarım buradaki bilgiler size faydalı olmuştur ve yol göstermiştir. Günlük astroloji yorumlarımı da takip etmek isterseniz astroskylog Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız ve e, size yol gösterdiğini düşünüyorsanız beğenebilirsiniz ve kanala abone olabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.